Şiir bilgisi. Nazım birimi. Şiirde anlam bütünlüğünü sağlayan en küçük birimdir. En küçük nazım birimi dizedir. İki dizelik nazım birimine beyit, dört dizeden oluşana dörtlük, üç, beş, yedi ve daha fazladan oluşanlara bent adı verilir. Birincisi mısra yani dize. Şiirin her bir satırıdır. Örneğin, Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı, birinci dize. Bir dakika araba yerinde durakladı, ikinci dizedir. İkincisi beyit. Aynı ölçüde yazılmış, anlam bakımından birbirine bağlı, ard arda gelen iki dizeden oluşan nazım birimidir. Divan edebiyatında en çok kullanılan nazım birimi olmuştur. Örneğin, beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Fuzuli. Diğer örnek, gittin amma ki kodun hasret ile canı bile, istemem sensiz olan sohbeti yaranı bile. Neşati. Üçüncüsü bent. Bir şiirin bölümlerini oluşturan üç, beş, altı, yedi ve daha fazla dizelerin kümelenmesiyle oluşan nazım birimidir. Örneğin, Kandilli'de eski bahçelerde, akşam kapanınca perde perde, bir hatıra zevki var kederde. Yahya Kemal Beyatlı. Diğer örnek, Monna Rosa siyah güller ak güller, Gürce'nin gülleri ve beyaz yatak, kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Monna Rosa siyah güller ak güller. Sezai Karakoç. Dördüncüsü dörtlük. Dörder dizelik bölümlerden oluşan nazım birimidir. Örneğin, tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama aşka hudut çizilmiyor mihriban. Abdurrahim Karakoç. Şiirde ölçü yani vezin. Şiirde hecelerin belli kurallara göre dizilmesidir. Birincisi hece ölçüsü. Mısralardaki hece sayısının eşitliği esasına dayanır. Hece ölçüsünde şiirdeki diğer dizeler ilk dizedeki hece sayısına eşit olmak zorundadır.
Heceyle yazılan şiirlerde mısra içinde ahenk sağlamak için mısraların bölümlere ayrılmasına durak denir. En çok kullanılan hece ölçüleri yedi, sekiz ve on birli ölçülerdir. Halk edebiyatında kullanılan bir ölçü birimidir. Yedili hece ölçüsü örneği. üç artı dörtlü. A benim bahtı yarim. Gönülde tahtı yarim. Yüzünde göz izi var. Sana kim baktı yarim. Mani. Sekizli hece ölçüsü örneği. dört artı dörtlü. Gel dilberim, kan eyleme. Seni kandan sakınırım. Doğan aydan, esen yelden, seni gülden sakınırım. Aşık Ömer. On birli hece ölçüsü örneği. Altı artı beşli. İptida Bağdat'da sefer olanda. Atladı hendeyi, geçti genç Osman. Vuruldu sancaktar, kaptı sancağı, iletti bedene, dikti genç Osman. Kayıkçı Kul Mustafa. İkincisi aruz ölçüsü. Mısralardaki hecelerin uzunluk kısalık bakımından benzerliğine dayanır. Şiirlerin her dizesinde alt alta denk gelen hecelerin açıklık kapalılık uyumu gözetilir. Aruz kalıpları kapalı ve açık hecelerin belli bir sistemle sıralanmasıyla oluşur. Uzun yani kapalı hece son sesin ünsüz, sen, git, sar ve benzeri ya da uzun ünlü, cüda, sabah ve benzeri olmasıdır. Kapalı heceler tire işareti ile gösterilir. Kısa yani açık hece son sesin ünlü, anda, seherde ve benzeri olmasıdır. Açık heceler nokta işaretiyle gösterilir. Dize sonlarındaki heceler açık olsa bile kapalı kabul edilir. Divan edebiyatında kullanılmış bir ölçüdür. Aruzla ilgili kavramlar. Vasl yani ulama. Ünsüzle biten bir sözcüğün ünsüzünü ondan sonra gelen ve ünlüyle başlayan bir sözcüğün ilk hecesine bağlama, bitişik okuma işlemine vasl, ulama denir. Vasl veya ulama kapalı bir hecenin vezin gereği açılması gerektiği durumlarda uygulanan bir işlemdir. Ulama, ölçüde yan yana iki açık hece gerektiği veya kapalı hecenin açılması lazım geldiği zaman yapılır.
Örneğin korkma sönmez çizgi, bu şafaklar çizgi, da yüzen al çizgi sancak, sönmeden yur çizgi, dumun üstün çizgi, de tüten en çizgi son ocak. Tire, nokta, tire, tire, çizgi, tire, nokta, tire, tire, çizgi, tire, nokta, tire, tire, çizgi, tire, tire veya tire, nokta, tire şeklinde gösterilir. Failatün, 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 failün veya failün kalıbıyla hazırlanmıştır. Örneğin son ocak sözünde marş okunurken son ocak şeklinde okunmakta ve ulama yapılmaktadır. İmale yani uzatma. Aruz ölçüsünde imale ise kısa olan bir hecenin uzatılmasıdır. Çekme uzatma anlamına gelir. Kısa bir heceyi ölçü gereği uzun yapmaya, uzatarak okumaya imale denir. Örneğin, kamu bimarına canan devayı dert eder ihsan, niçin kılmaz bana derman, beni bimar sanmaz mı? Fuzuli. Kalın ve koyu heceler vezin gereği uzun sesli okunması gerekmiş ve oralarda imale yapılmıştır. Zihaf yani kısma. Uzun bir heceyi ölçü gereği kısa yapmaya zihaf denir. İmalenin tersidir ve uzun sesliyi kısa sesli gibi kabul edip okumak ve kapalı heceyi açık hece haline getirmektir. Örneğin, bir sözle feselye ile bari. Yukarıdaki dizenin üçüncü sözcüğündeki li hecesi aslında uzundur. Fakat ölçü gereği kısa gibi görülmüş ve açık hece sayılmıştır. Med. İki kapalı hece arasında bir açık hece bulunması gerektiğinde sonu bir uzun ünlü ve bir ünsüzle biten heceyi naz, tap gibi imaleden biraz daha uzun okumaya med denir. Bu yöntemle kapalı olan tek hece, ilk hecesi kapalı olmak, ikinci hecesi açık olmak kaydıyla bir buçuk hece kapalı artı açık yapılmış olur. Med yapılmış hecenin ilk hecesi doğal olarak kapalıdır. Ama sonu kısa bir i sesi veya ı sesiyle bitiyormuş gibi görülüp okunur. Bahar kelimesi eşkten kelimelerinde med yapılmışsa Baharı eskiden şeklinde söylenmelidir. Kasr. Uzun bir heceyi hafifletmek yani inceltmektir. Örneğin şah kelimesini şeh, mah kelimesini meh okumaya kasr denir. Üçüncüsü serbest ölçü. Hece ya da aruz gibi herhangi bir veznin dikkate alınmayarak yazıldığı şiirlerin ölçüsü bu şekilde adlandırılır. Günümüz Türk Edebiyatı'nda şiirlerin daha çok serbest ölçüyle, şiirler daha çok serbest ölçüyle yazılır. Örneğin, ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarında? Dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce. Bir dert var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum. Uyak yani kafiye. Dize sonlarında tekrarlanan, yazılışları aynı, anlamları ve görevleri farklı ses, harf ya da sözcüklerdir. Kafiyeleri daha kolay bulmak için önce redifi bilmek gerekir. Redif. Dize sonlarında tekrarlanan aynı anlam ve görevdeki ek sözcük ya da sözcük gruplarıdır. Örneğin, yar kolunda burma olsam, yedikleri hurma olsam, alçım alçım sürme olsam, yar kaşına sürse beni. Burada olsam kelimeleri rediftir. Diğer örnek, seni korkutacak geçtiğin yollar, arkandan gelecek hep ayak sesim, sarıp vücudunu hayali kollar, enseni yakacak sıcak nefesim. Burada da sesim ve nefesimdeki im heceleri redif olarak kabul edilir. Yarım uyağa geçelim. Dize sonlarındaki bir ses benzerliğidir. Örneğin, evlerinin önü çardak, Elif'in elinde bardak, sanki yeşil başlı ördek, yüzer Elif Elif diye. Çardak, bardak, ördekteki K harfleri yarım uyaktır. Diğer örnek, kim okurdu kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi, koyun kurt ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Yazar, çözer, gezerdeki R harfleri yarım kafiyedir.
Tam kafiyeye geçelim. Dize sonlarındaki iki ses benzerliğidir. Örneğin, geçince başlayacak bitmeyen sükunlu gece, gruba karşı bu son bahçelerde keyfince. Burada gece ve keyfince'deki C heceleri tam kafiyedir. Diğer örnek, ağaçlar hu çeker, inler taşlar, bülbül gözlerinden akıtır yaşlar. Burada taş ve yaştaki aş heceleri tam kafiyedir. Zengin kafiyeye geçelim. En az üç ses benzerliği olan uyaklardır. Örneğin, miskin Yunus biçareyim, baştan ayağa yareyim, dost elinden avareyim, gel gör beni aşk neyledi. Burada biçare, yare ve avaredeki are heceleri zengin kafiyedir. Diğer örnek, ertesi gün başladı gün doğmadan yolculuk, soğuk bir Mart sabahı buz tutuyor her soluk. Burada yolculuk ve soluktaki luk heceleri zengin kafiyedir. Şimdi gelelim tunç kafiyeye. Uyak oluşturan sözcüklerden birinin diğer sözcüğün içinde yer almasıdır. İki ya da daha fazla ses benzerliğinden oluşabilir. Örneğin, hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım, kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Burada şaşarımın içinde aşarım kelimesi yer aldığı için tunç kafiye vardır. Diğer örnek, ne oldu sana yeşil pancurun indi, karanlık akşamlara döndü ikindi. Burada da ikindinin içinde indi kelimesi yer aldığı için tunç kafiye var. Cinaslı kafiyeye geçelim. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerin oluşturduğu uyak türüdür. Örneğin, ben sana bülbül, bana sen gülşen ol. Ko beni ağlayayım, sen gül, şen ol. Uyak düzenini yani kafiye şemasına geçelim. Birincisi düz uyak. A, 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 B, B, A, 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 B şekillerinde olabilir. Örneğin, öldürüp kanıma girme, gayrılara gönül verme, ela gözlerine siyah sürme, çekme beni öldürürsün. Burada A, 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 B şeklinde bir kafiye düzeni vardır.
Diğer örneğimiz çiçek ülkesinden girerken yaza, örer her doğan gün bir altın koza. Kristal çiçekler açan fıskiye, ayıklık saçar düş gören bahçeye. Burada da A A B B şeklinde kafiye şeması vardır. İkincisi çapraz uyak. A B A B C D C D şeklinde devam eden uyak düzenidir. Örneğin, şu bakır zirvelerin ardından bir süvari geliyor kan rengi. Başlıyor şimdi melül akşamdan, son ışıklarla bulutlar cengi. Burada A B A B şeklinde bir kafiye düzeni vardır. Sarmal uyağa geçelim. Örneğin, biliyorum gölgede senin uyuduğunu, bir deniz mağarası kadar kuytu ve serin, nazların alemde yumulmuş kirpiklerin, yüzünde bir tebessüm bu ağır öğle sonu. Burada da A, B, B, A şeklinde bir kafiye düzeni vardır. Şimdi şiir türlerine geçelim. Birincisi lirik şiir. Duygu ve düşüncelerin coşkulu bir dille anlatıldığı şiire lirik şiir denir. Lirik şiir, dünya edebiyatında en çok işlenen ve sevilen şiir türüdür. Lirik şiirler insan yüreğine seslenen, okunduğunda insanı duygulandıran, coşkulandıran şiirlerdir. Örneğin, ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeye iner, çayırlar büyürken görürüm. Her akşam seninle yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seni düşündükçe gül dikiyorum elimin değdiği yere, atlara su veriyorum, daha bir seviyorum dağları. İlhan Berk. İkincisi epik şiir. Epik şiirlerde yiğitlik, kahramanlık, savaş temaları işlenir. Destanlar epik şiirlerdir. Örneğin, kalktı göç eyledi avşar elleri, ağır ağır giden eller bizimdir. Arap atlar yakın eder Irak'ı, yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Belimizde kılıcımız kirmanı, taşı deler mızrağımızın temreni. Hakkımıza devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Dadaloğlum bir gün kavga kurulur, öter tüfek davlumbazlar vurulur. Nice koç yiğitler yere serilir, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Dadaloğlu. Üçüncüsü didaktik şiir. Belli bir düşünceyi aşılamak ya da belli bir konuda öğüt, bilgi vermek, ahlaki bir ders çıkarmak amacıyla öğretici nitelikle yazılan duygu yönü zayıf şiir türüdür. Örneğin Karga ile Tilki.
Bir dalı konmuştu karga cenapları. Ağzında bir parça peynir vardı. Sayın tilki kokuyu almış olmalı. Ona name yapmaya başladı. Oo karga cenapları merhaba. Ne kadar güzelsiniz, ne kadar şirinsiniz. Gözüm kör olsun yalanım varsa. Tüyleriniz gibi ise sesiniz, sultanı sayılırsınız bütün bu ormanın. Keyfinden aklı başından gitti Bay Karga'nın. Göstermek için güzel sesini, açınca ağzını düşürdü nevalesini. Tilki kapıp onu dedi ki, Efendiciğim size küçük bir ders vereceğim. Alıklar olmasa iş kalmaz açık gözlere. Böyle bir ders de değer sanırım bir peynire. Karga şaşkın, mahcup biraz da geç ama yemin etti gayrı faka basmayacağını. Orhan Veli Kanık. Dördüncüsü satirik şiir. Eleştirici bir anlatımı olan şiirlerdir. Bir kişi, olay, durum iğneleyici sözlerle, alaylı ifadelerle eleştirilir. Bunlarda didaktik özellikler de görüldüğünden didaktik şiir içinde de incelenebilir. Örneğin, pek rengine aldanma felek eski felektir. Zira feleğin meşrebi nazı, nasazı dönektir. Ya bisteri kemhada ya viranede can ver, çün bayü geda hake beraber girecektir. Allah'a sığın şahsı halimin gazabından, zira yumuşak huylu atın çiftesi pektir. Yaktı nice canlar o nezaketle tebessüm, şirin dahi kastetmesi canı gülerektir. Bed asla necabet mi verir hiç üniforma? Zerdüz palan ursan eşek yine eşektir. Bedmaye olan anlaşılır meclis-i meyde, işret güheri Adem'e temyize mihenktir. Nus ile yola gelmeyeni etmeli tektir, tekdir ile uslanmayın hakkı kötektir. Nadanlar eder sohbeti nadanla telezzüz, divanelerin hemdemi divane gerektir. Af ile mübeşşer midir eshab-ı meratip, kanun-i ceza acize mi has demektir. Milyonla çalan mesned-i izzette serefraz, birkaç kuruşun mürtekibin cayı kürektir. İman ile din akçadır erbab-ı gınada, namus-u hamiyet sözü kaldı fukarada. Ziya Paşa. Beşincisi dramatik şiir. Tiyatroda kullanılan şiir türüdür. Eski Yunan edebiyatında oyuncuların sahnede söyleyecekleri sözler şiir haline getirilir ve onlara ezberletilirdi. Bu durum dram tiyatro türünün çıkışına kadar sürer. Bundan sonra tiyatro metinleri düz yazıyla yazılmaya başlanır.